Merhaba arkadaşlar. Her iki güç ünitesinde de hidrolik valf boşluğu dengeleyicileri ve zincir tipi zamanlama tahriki bulunur. Zincir rahatlıkla 250 ila 300 bin km'yi hallediyor. Ancak hidrolik zincir gergisi biraz daha erken pes edebilir. Silindirlerin sıralı düzenine rağmen motorlar kompakt boyuttadır ve bu sayede enine yerleştirilebilmektedirler. Bazı haberlere göre motorlar Porsche ile ortak geliştirildi. Ne yazık ki her iki motor da bazen hoş olmayan sürprizler sunuyor. Örneğin, 2 litrelik, 6 motora sahip bazı araç sahipleri, silindir duvarlarındaki çiziklerin ortaya çıkması nedeniyle büyük onarımlarla karşı karşıya kaldı. Bunun nedeni tıkanmış katalizörün yanması, tahrip olması ve kalıntıların silindirlere çekilmesidir. 150 ila 200 bin km sonra yağ tüketimi bazen gözle görülür şekilde artıyor. Supep sapı kontalarının değiştirilmesi her zaman sorunu çözmez. Daha ayrıntılı bir analiz, piston segmanlarının varlığını ortaya çıkarır. 200 ila 250 bin km sonra krank mili gömleklerinin kranklanmasıyla ilgili bölümler meydana gelir. Suçlu yağ pompasıdır. Uzun süreli çalışma sırasında aşırı ısınır ve sıkışmaya başlar. 2,5 litrelik ünite en sorunlu olanıdır. Silindir duvarlarına sıklıkla soyulan nikosil kaplama uygulanır. Çoğu zaman, resim, dolaylı olarak aşırı termal yükü gösteren bitişik silindirlerin duvarlarında görülür. Düşük kaliteli yakıt kullanıldığında sorun daha da kötüleşir. Soğutma sistemi boruları ve genleşme deposu genellikle 100.000 kilometreden sonra patlar. Su pompası kural olarak 150 ila 200 bin km'den fazla koşuyor. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro. Radyatör biraz daha erken çürüyebilir. Tahliye tapasını motor karterine vidalarken aşırı güç kullanmayın. Aksi takdirde, birçok sahibinin keşfettiği gibi, karter patlayabilir. 2 litrelik motor, 5 ileri manuel veya 5 ileri otomatik şanzımanla kombine edilebiliyor. 2,5 litrelik ünite yalnızca otomatik şanzımanla donatılmıştı. 2008'den beri 6 ileri otomatik şanzımanlı arabalar sunmaya başladılar. Manuel şanzımanlı araç sahipleri genellikle birinci ve ikinci vitese geçerken bir çıtırtı sesi duyarlar. Ayrıca 2010 sonu ve 2011 modellerinde sıklıkla birinci veya dördüncü vites'ten çıkıyor.
Hastalık montajdaki kusurlarla ilişkilidir ve kural olarak garanti süresi boyunca kendini gösterir. Ancak 50 ila 100 bin km sonra da belirtiler görülüyor. Ayırma yatağı ve debriyaj ana silindirinin bazen ilk 100 bin kilometre içinde değiştirilmesi gerekir. Debriyaj 150 ila 200 bin km'den fazla dayanır. 5 vitesli otomatik şanzıman, AW55 ila 51 sayın olarak adlandırılan Japon Aisin Warner ürünüdür. Zayıf noktası ise 100 ila 150 bin km sonra arızalanabilecek solenoidlerdir. Valf gövdesi daha az acı çeker. Şanzıman yağının zamanında yenilenmesi, her 60 bin kilometrede bir, kutunun ömrünü uzatacaktır. Aksi takdirde 150 ila 200 bin km sonra daha ciddi onarımların önüne geçilemez. 6T46 vitesli otomatik şanzıman GM mühendisleri tarafından geliştirildi. Japon kutusuna göre güvenilirlik açısından önemli ölçüde düşüktür. İlk 50 bin kilometreden sonra sorunlar başlayabilir. Örneğin, tahrik yağ keçesinde, genellikle sol tarafta bir sızıntı tespit edilir. 70 ila 100 bin km sonra daha ciddi arızalar gözleniyor, solenoidler ve tork konvertörü aşınıyor. Daha sonra dalgalı yayın veya tutma halkasının tahrip olması meydana gelir. 6T40, en iyi şekilde her 40 bin kilometrede bir güncellenen yağın durumuna karşı daha hassastır. Dış CV mafsalları 100 bin kilometreden sonra aşınır. 100 ila 150 bin km sonra, sağ tahrik milinin dış yatağı bölgesinde oynama veya uğultu görünebilir. Sedan tamamen bağımsız bir süspansiyonla donatılmıştır. Direksiyon simidi hafif olmasına rağmen yörüngeyi oldukça doğru bir şekilde ayarlamanıza olanak tanır. Virajlarda çok fazla yuvarlanma oluyor ve tümseklerde amortisörler arabanın top gibi zıplamasını sağlıyor. Ek olarak, süspansiyon tümsekleri oldukça yüksek sesle ele alıyor. Chevrolet Epica'nın şasisi dayanıklı değil. Arka kolların ve ön amortisörlerin sessiz blokları 50 ila 100 bin km sonra aşınır. Ön kollar ve arka amortisörler daha uzun süre dayanır, 100 ila 150 bin km'den fazla. Ön tekerlek rulmanlarının 80 ila 120 bin km sonra değiştirilmesi gerekebilir. Arka rulmanlar daha uzun süre dayanır, 150 bin kilometreden fazla. Tüm rulmanlar göbekle birlikte komple olarak değiştirilir. Direksiyon rafı 100 ila 150 bin km sonra sızdırabilir veya vurabilir. 70 ila 120 bin km sonra ekşimiş arka fren kaliperleri sıklıkla sıkışmaya başlar. Gövde üzerindeki boya ince ve hassastır. Gövde korozyona yatkın değildir. Ancak 2 ila 3 kıştan sonra kaput ve bagaj kapağında boya kabarması tespit edildi. Bu süre zarfında radyatör ızgarasındaki amblem de estetik görünümünü kaybetti. 100 ila 150 bin km sonra park sensörü, klima kompresörü ve jeneratör bazen pes ediyor. 150 ila 200 bin km sonra ısıtıcı motoru arızalanabilir, fırçalar aşınır veya termistör yanar. Bazen sağ yolcu varlığı sensörü de arızalanabilir. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.